Herkese merhabalar. Pazar videosuyla karşınızdayız. Yorumcumuz Ozan German'la birlikte pazar bültenini konuşacağız. Pazar günde birbirinden güzel maçlar var. Hemen biz geçişi yapalım. İlk maçımız Cumartesi günü olduğu gibi yine Süper Lig'le başlayalım. Süper Lig'de Galatasaray Başakşehir deplasmanında mücadele edecek. Derbide Fenerbahçe'ye Galatasaray 2-1 mağlup etti. Hafta içi Dortmund karşısında 4-0'lık farklı bir mağlubiyet geldi ve ligde şimdi Başakşehir karşısında 3 puan arıyor Galatasaray.
Hedef maçı.
Hedef <laughs> yani Prandelli gerçekten bir program konusu olur.
Prandelli'nin hedef maçı.
Yaptığı tercihler, oynattığı futbol. Defans hattında bu maç öncesinde Semih ve Chedjou'nun büyük olasılıkla oynamama ihtimalleri mevcut.
Chedjou.
Onu söyleyelim öncelikle. Zaten beklerin durumu ortada, Galatasaray'ın sağ ve sol beklerinin derbi maçında da Dortmund maçı zaten ortada. Ben çok sözü uzatmadan Başakşehir'in gol bulabileceğini düşünüyorum. Ben o yüzden karşılıklı gol var tercihindeyim.
Yani Başakşehir gol atsa bile Galatasaray'ın ben gol atma ihtimalini çok da fazla görmüyorum açıkçası. Yani derbi galibiyeti Galatasaray'ı kandırdı açıkçası. Özellikle taraftarları kandırdı diye düşünüyorum. Çünkü Dortmund maçında bayağı inançlı bir Galatasaray taraftar grubu vardı diye düşünüyorum ben.
Şöyle oldu. Ben hani iki maçta da olduğum için söyleyeyim. Statta olduğum için söyleyeyim. 80'den sonra çok ciddi homurtular başlamıştı bir kere. Onu söyle.
Derbide.
Evet, derbi. 80'den sonra çok ciddi homurtular başladı. Çok ciddi tepkiler başlamıştı. Çok klasik bir tabir. Sneijder şapkadan tavşan çıkardı orada. O herkesin yapabileceği bir vuruş değildi. Yani rakip 10 kişi kalmış. Yarım saat var. Arenada derbi oynuyorsun. Baskı yok. Bir bunaltma yok. Yani Galatasaray'ın seçimden sonra zaten ilk yarı hiçbir şekilde yok.
Yani ilk yarı bir de ilk yarı sahada yok.
Mutlaka Galatasaray'ın yeniden yapılanmaya gitmesi lazım teknik anlamda.
Yani şu başkanlık seçimi Galatasaray için önemli.
Çok önemli pazar günü 25 Ekim'de.
O zamana kadar da ben Galatasaray'ın toparlanacağını zannetmiyorum açıkçası. Burada ben ilk yarıdan Başakşehir galibiyetini önereceğim.
Sürpriz kuponlarda değerlendirilebilir.
Evet.
Ben de karşılıklı gol varı önereceğim. İdeal kuponlarda diyelim ve 475 günün maçı. Manchester Chelsea. Manchester Van Gaal yönetiminde yeni bir sayfa açtı.
Kötü bir sayfa.
Yeni bir sayfanın ilk satırları çok çok iyi olmuyor.
Bence yeni bir sayfa değil yani Moyes'le açılan sayfayı devam ettiriyor. O kötü kara sayfayı.
Yalnız şimdi ofansif anlamda müthiş katkı, defansı unuttular. Defansı oynayan oyuncuları Premier Lig'de birçok kulüp belki kabul bile etmez. Tam da Jose Mourinho'nun böyle deplasmanda istediği bir defans bulacak karşısında.
Bakalım Diego Costa oynayacak mı?
Bence ben oynar diye düşünüyorum.
Bence de bu maça
Bu maçı kaçırmaz diye düşünüyorum ben. Yüksek bir oran var. Ben bu kadar yüksek bir oran beklemiyordum Chelsea galibiyetine. Hani kağıt üzerinde iki takımı yan yana koyduğumuzda, taktikleri düşündüğümüzde Chelsea'nin ağır bastığını çok ciddi bir şekilde söyleyebiliriz. Hafta içi de müthiş bir galibiyet aldı Şampiyonlar Ligi'nde.
yani Premier Lig'de böyle maçlarda ilginç sonuçlar çıkabiliyor. 6'lar, 7'ler, 6-2'ler, 5-0'lar gibi bir skorlar çıkabiliyor.
Evet.
Ben Chelsea'nin maça hızlı başlayacağını düşünüyorum. İlk yarıdan Chelsea galibiyeti önereceğim burada da.
İlk yarı 2, ben de maç sonucu 2'yi önereceğim. Chelsea Lehine bakalım neler olacak. La Liga, Sevilla, Villarreal 517 kodlu maç. Sevilla evinde çok formda. Avrupa Ligi ne kadar önemseniyor tabii. Yani o hafta içi maçtan biraz bahsedeceğim çünkü.
Ben seyrettim dün Hüseyin Geçer'in yönettiği maçı.
Bakka son dakikalarda bir kaçırdığı bir pozisyon var.
Bak zaten yedek başladı.
Evet.
Mbaya da yedek başladı. Dolayısıyla ideal 11 ile çıkmadı.
Çok ciddiye almadılar yani aslında.
Villarreal evindeydi. Evinde rahat bir şekilde Zürich'i 4-1 yendi. İşin ilginci Villarreal La Liga'da deplasmanda kaybetmedi. Sevilla'da evinde kaybetmedi. Burada bakalım.
Evet, müthiş bir performans var evinde. Ben Sevilla tarafındayım bu arada.
Ben de Sevilla tarafındayım.
İç sahadaki müthiş baskısıyla Sevilla bir adım önde. Oran da güzel.
1.81.
1.80 yani çok güzel bir oran var.
Villarreal geçen sezona da iyi başlamıştı. İlk dördü kovalayacak gibi duruyordu ama düştü, yine bence yine düşecek.
Sonra ama kadro düştü.
Çünkü o kadar alternatifli bir kadroları yok.
Düşecekse de Sevilla maçı onlardan yani bir tanesi olmaya aday.
Evet.
İç sahada çok etkili bir Sevilla var çünkü. Son maçımız İtalya Serie A'da Juventus geçtiğimiz hafta Sassuolo deplasmanında 1-1 2 puan bıraktı. Hafta içi Olympiakos'a yine buradan size sürpriz önerisini konuşmuştuk, olabileceğini söylemiştik ki oldu. Fakat hakem faciaydı Yunanistan'da. Vidal'in geçen sene çok ciddi bir sakatlık geçirmesi, Pirlo yeni sakatlıktan dönüyor, Vidal yeni yeni toparlanıyor. Yük Tevez'de, Llorente yok adeta. Niye Bilbao'yu bıraktığı neden Llorente'nin gelmesi bir hataydı bence. O kadar geçen seneden bahsediyorum. Yani yoğun bir ofansif anlamda çoğunluk varken Llorente'nin katılması hataydı. Zaten o da çok formu düştü oynamaya oynamaya.
Şimdi Morata geldi. Morata Olympiakos maçında gayet iyi oynadı. Yani çok kaçırdı.
Şimdi evet, şimdi orada zaten forvet hattı o şekilde Tevez'le beraber ikisi olacaktır orada. Ben handikap bekliyorum.
Ben de.
Çok artık Juventus'u patlama yapacaktır. O da bu maçlardan bir tanesi olabilir ki Juventus kötü de oynamadı hafta içinde ama enteresan. İzlemeyenler varsa verilmeyen golü mutlaka izlemeli diye düşünüyorum. Ozan German'la ortak tercihimizde Juventus'un handikaplı kazanacağı yönünde.
Juventus.
Herkese kuponlarda bol şanslar diliyoruz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.